Hepinize yeni bir pubg mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte Mirlo ile böyle yılanlayarak attığımız M4 VS'si beğendiğiniz için bir de bunun M24'ünü yapmaya çalışacağız. Bakalım M24'te yılanlarken nasıl bir şeyler olacak açıkçası hiç bilmiyorum. O yüzden aşağıdan videomuza birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videolarımı kaçırmadan izleyebilirsiniz. Eğer ki Mirlo'nun gözünden de izlemek isterseniz onun da linki zaten yorumlarda var. Oradan hani gidip Mirlo'nun kanalından izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun, hani onun gözünden, benim gözümden izleyebilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde hadi M24 VS'mize başlayalım.
24.
M4'te ben ayaktayken bile kötüyüm oğlum.
Çok oynamıyorum ama.
Yani yılanlarken bilmiyorum.
<laughs>
Team match, let's go.
Hadi o zaman başlayalım. Yat hocam yere.
Hadi bakalım. Yattım hocam.
Yat sürün, tıs yap. Bak bizim bir şarkımız var. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. Dın dın dırırın. Neredesiniz beyefendi?
Gel gel. Gel gel sokacağım.
<laughs> Geliyorum geliyorum.
<laughs> Gördüm.
Vallahi ben... Ya nasıl vurdun?
Body shot.
<laughs> Ben yokum, bana ne?
Body shot.
Ben gelmiyorum.
Oğlum çıkar kafanı. Hadi hadi kafayı çıkar kafayı.
Hayır. Hayır. Ya bak ya, bir de bekliyor.
Ay. Ay. Dur dur. Acımayacak gel.
Ya kendi kendime flash attım, sana atacağım. Bak ya. Bakışlara bir bak ya. Ömre bedel. Abi ben de vurdum.
İşte bu be. Hayır vurmadın. Kurşun bile gelmedi. Ateş bile etmedin.
Değmedi. Böyle kafandan çok çok ince geçti.
Ayakta atacak mı? Ay lan.
<laughs>
Keşke ilk önce az daha geride yere yatsaydım ya.
Evet,
Çok ileri gittim.
ya bence de.
Ayakta atacak mıyız?
Hayır. Yerde sürünerek devam.
Videoyu açan <laughs> ne yapıyor?
<laughs> Videonun konsepti yılan yapmak.
Bunlar da hep geri kapatacak.
Ya gördüm de dönemedim.
Kız. Kız.
Ah ah yılan beyefendi ah. Senin de kalbinde bir tekli üşene yılanı var ama.
Duvara vurma oğlum.
Hayır. <laughs> Gel buraya, kaçma.
Ay orada orada orada.
Ayağına vurdum. Çıkart ayağını orada. Hocam ama mermim bitti, ben gelmiyorum. Aga buradan da çıkmıyor ki bu içeri. Beyefendi. Hakkınızı kullandınız.
Başka aklında böyle bir konsept var mı? Yılanlayarak başka ne yapabiliriz?
Yılanlayarak. Oğlum yılanlayarak ne yapabilirsin ki?
<laughs>
Düşünüyorum da aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Yani nasıl ya?
Ay. Burada mıydın? Tamam. Yılanlayarak yapabileceğimiz şeyler sınırlı.
No mercy!
Ay. Çekinmedim buradan ya.
Yılan yap, Fatih ol. Yılan yap, Mirlo yiyen. Başka bulamadım.
Raşat Fatih ol.
<laughs> Raşat Bronz ol abi.
Oğlum eksi 500 yedim hala içimde bırakma isteği geliyor tek düşeli.
Devam, pes etmek yok. Sana baksana.
As.
Dead!
Sen ambarın içinden mi geldin?
Reloading!
Hangarın.
Hayır, sürüne sürüne geldim orada.
Killed!
Lan!
Yemedim ki.
Kaçırdım ya.
Cover me!
M24'te çok iyi değilim arkadaşlar. Bana diyorsunuz ya abi vs atalım diyor. İşte bu yüzden atmıyorum.
Sanki ben çok iyiyim. Hayatımda en son ne zaman kim bilir vs attım.
Neredesin? Lan bey.
Buralarda beyefendi sürünüyorum.
Evet.
Siz. Acıdı ama.
Kuyruğuna vurdum.
Acıdı ama. <laughs> Bak bak bakışlara bak ya. Beyefendi niye öyle tehlikeli tehlikeli bakıyorsunuz?
Half of the match is over, and the blue team
Ay.
Gel gel.
is in the lead.
Gel korkma, acımayacak gel.
Killing spree for the blue team!
Ya ben bastım önce ben.
Acımadı ki. <laughs>
Target down!
Ya abi. O reload süresi var ya ilk kurşun attıktan sonra.
O seni bitirdi.
O bitirdi beni.
Hayır.
Oğlum bekleme lan orada.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Gel buraya, kaçma.
Gel gel.
Sen gel.
Nereye gittin lan?
Sen nereye gittin?
Ya şuna bak ya, tipe bak.
<laughs> Gel buraya gel. Korkma gel.
Enemy down!
Oğlum hayır gözükmüyorsun ya.
Acımayacak, acımayacak.
Scope açtın mı sen orada?
Hayır. He, kaçtım.
Ben scope açtım. Scope açtım için kaybettim.
Nice shot!
Bu SSR.
Ne diyordun?
Reloading!
<laughs>
<laughs> Ne diyordun, duyamadım beyefendi.
Dur dur anlatacağım ben sana dur.
<laughs> Anlat bakayım.
Ne anlatacaksın?
Ey. Gelme lan.
Ben bir yılanım. Ben tıss yaparım. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya.
Ya abi vuramıyorum, vuramıyorum.
Ay, M4 de sen almış olabilirsin.
Of.
Ama bunun M24 de var. Beyefendi. Lan.
Hayır.
<laughs>
Ya hayır.
Korktum oğlum. Manyak mısın?
Ya bir de base'in önünde bekliyor ya. Allah. Nereye gitti bu ya?
Sen nereye gittin?
Ah.
<laughs>
Oğlum git kalk git lan. Öbür tarafa git. Allah Allah.
Beyefendi bir şey yok, sürünüyorum. Ya. <laughs> Arkamdan gelmemiş.
Bundan sonra böyle.
Ben geleceksin sandım biliyor musun, böyle arkamdan sürüne sürüne.
Ay ay. Nedir ya?
Ah beyefendi.
<clears throat>
Acaba nerede kendisi?
Video patlıyormuş Ferdi. Ondan sonra bütün TikToker'lar, YouTuber'lar bunu çekmeye başlamış. Düşünsene.
Konsept çalınmış hocam.
Ne gülerim lan.
Hayır.
Ama vurdum.
Tek yemedim.
Hasar değdi mi sana?
Yedim de tek yemedim.
Headshot atamadım ya.
Bekle beni, geliyorum. Ne yere vurdun ne kaska vurdun. Ayağıma vurdun. Büyük başarı.
Kafan gözüküyordu oğlum sadece.
Nerede sürünüyorsunuz tehlikeli beyefendi?
Otun içindeyim.
Hangi otta?
Sana kodları var ya onlardan.
Buradaki çimenler küçük hocam. Arkana bak.
Target down!
<laughs>
Ama duvar yapıyorsun sen.
Alakası yok, sürüne sürüne geliyor. Ya bunu biliyordum.
<laughs> Duvar yapıyor arkadaşlar.
Yalan iftira.
<laughs>
<laughs>
Bak tut.
Kanka sen tut. Bak flash geliyor. Bir de bomba atmış ya. Ben sana hiç bomba attım mı?
Oğlum
<laughs> Flash atıyor.
denk gelmez lan. Öylesine attım. <clears throat>
Acaba nerede sürünüyor? Ya. <laughs> Ne güzel masum masum geliyorum ya. Benim gibi masum birisinden ne istedin?
Expired!
Son sözlerinizi alalım.
The blue team leads with 30 seconds left.
30 saniye. Gel ayakta hadi.
Kalk ayağa.
Kazandın zaten.
Kalk gel buraya.
Neredesin?
Sağdan geliyor.
Neredesin gel. Sağdan ben kendi sağımdan.
Gördüm. Sen soldasın. Tamam.
No mercy!
Acıdı mı?
Cover me!
Eğim açmış arkadaşlar. Eğim açmasa alırdım ben bunu. <laughs> Ay.
Aga be, gözle atacaktım gelmedin.
Ay.
Göz deneyecektim sana.
O yüzden kaçtım zaten.
<laughs> Ay ay. İyiydi iyiydi, eline koluna sağlık beyefendi.
Senin de eline koluna sağlık. Bu videoda 500 like gelir. O zaman bunun serinin üçüncüsünü çekeriz arkadaşlar.
Aynen, üçüncüde pompalıyla oynarız artık, ne yapalım?
Konsepti daha da aynen olabilir. Pompalı tabanca, tava, her türlü vs atılır.
Evet, bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Eğer güzel bir like gelirse böyle yani şey yapabiliriz. Dur, ne yapabiliriz? Ha, pompalısını oynayabiliriz. Yani başka yayıncılarla da oynayabilirim bu arada, buna haberiniz olsun. O yüzden like'larınız çok önemli. Hiç kimsenin yapmadığı bir şey yaptık. Yerde sürünerek böyle vs attık. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.